Sevgili izleyenler, 54 yaşındaki Atiye Pullu oğlu Hasan'a oldukça düşkündü. Sosyal medya hesabında bile evladının küçüklük fotoğrafı bulunuyordu. Tabii ki oğlunun sağlığını da bir yandan düşünüyordu. Bu yüzden ona sigara içmemesini söyledi. Peki sonra ne oldu biliyor musunuz? Evladı onu önce boğdu, sonra da defalarca bıçakladı.
Annesinin göz bebeği biricik evladıydı. Masum yüzlü o bebek bir katile dönüştü, sigara içme diyen annesini öldürdü. İddiaya göre psikolojik sorunları vardı. Tartıştığı annesini önce boğdu, sonra da defalarca bıçakladı. 29 yaşındaki Hasan Oben Pullu ve 54 yaşındaki annesi Datça'da aynı evde yaşıyordu. Baba Mustafa Pullu ise yürüyüşe çıkmıştı. Anne ve oğul evde yalnızdı. İkili arasında sigara içme meselesi yüzünden tartışma çıktı. Gözü dönen Hasan Pullu 54 yaşındaki annesinin boğazına sarıldı. Onu bayıltana kadar da bırakmadı. Sonra da acı çektiğini düşündüğü annesini 15 yerinden bıçaklayarak öldürdü. Biraz nefes almak için yürüyüşe çıkan baba Mustafa Pullu eve döndüğünde korkunç manzarayla karşılaştı. Eşinin kanlar içindeki cesedi mutfaktaydı. Oğluysa tüm sakinliğiyle salonda oturuyordu. Evdeki boğuşma seslerini duyan komşular polisi aramıştı ancak talihsiz kadın oğlu tarafından katledilmişti. Haberi alan yakınları evin önünde sinir krizi geçirdi. Gözaltına alınan anne katili Hasan Pullu çıkarıldığı mahkemece tutuklandı.